Yeni bir analiz videomdan herkese merhaba arkadaşlar. Destan analiz videoma hoş geldiniz. Destan dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Hepsi ve daha fazlası sizler için analiz videomuzda. Daha önceki analiz videomuzda belirttiğimiz gibi, Alaca Hatun'un Akkız'ın annesi olmadığını sizlere belirtmiştik. Alaca Hatun Ulu Ece'nin kardeşi çıktı. Yani Temur Tegin ve Kaya Yakun'un teyzesidir. Yaptığı hainliği Çin'in üzerine atan Kaya Yakun ve Ulu Ece'nin yapmış oldukları hamle boşa çıktı. Batuga ve Tutkun Hatun'u tuzağa düşüren ve Tutkun Hatun'u öldüren kişi Meijin tarafına geçti. Batuga'yı Kaya Yakun'a öldürtmek isteyen Meijin'in planını Kaya Yakun bozdu. Alpaguhan'a Ulu Ece'nin yüzüğünü vererek onun hain olduğunu söyleyen Akkız bir kez daha Ulu Ece'nin hainliğini kanıtlayamadı. Ulu Ece yüzüğünün kendisinin olmadığını söyleyerek Alpaguhan'ı kendisine inandırdı. Alpagunhan çocuklarına bir olma sözü vererek Saltu Bey'i affettiğini ve Akkız'a da Dağ Obası'nın başına gelenleri ortaya çıkaracağına ant içti. Akkız'a Gökhanlığı adına savaşmasını istedi. Çin İmparatorluğu'na savaş açan Alpaguhan Saltu Bey'e alplerini yetiştirmesini söyleyerek savaşa hazırlamalarını istedi. Destan dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Merak edilen bütün detaylar yarınki analiz videomuzda olacak. Destan dizisinin ilk analiz videolarından ilk siz haberdar olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşçakalın.